Dinlediğim müziklerden <laughs> ruh halim o kadar şey ki arasında.
He.
Birinde Merve Özbey çalıyor. Birinde Gülden Karaböcek çalıyor. Bir tanesinde Müslüm Gürses, Cengiz Kur.
Ben de şey çalıyorum. Utte u, utte u.
<laughs>
Dugu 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 du. Sola atladı mı? Siz aynı yere mi attınız yani?
Kırmızıya mı?
Ben büyüye atladım ya.
Atlayın gitsin ya. Bu maç kötü oldu gibi.
Was lost.
Altımıza girenlerden birisi nak.
Kaskım yok ya. Helal.
Maviden ak. Ah. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Ya da dur ya.
Atladım.
Koptum.
Nerede? Ay.
Ay!
Nasıl kaçtı? Mark'ta fight diyor bunlar ha. Turuncu.
C dört M dört yok mu ya, patlatak orayı?
Bomba var da. Koşuyorum.
Yapıştırdım bak şuraya.
Nak içeriden bir.
Aşağıda.
Bir yüzüme kapadım tam.
Benim dibim dibim dibim.
Ay.
Nerede?
Dibimde beni bitirecek.
Oklu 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 oklu.
Aşağı atlayın.
Adem.
Burada. Çok iyisiniz. Bravo. Bravo. Nice
Adem ne
Kanka birini blokladım da.
arkadaşlar.
yapıyor?
Nice.
Kanka koştum direkt ya.
Adem maden de ne
Korktum kanka.
Ben korkuyorum benim öyle...
yap?
Yayıncı fokus kanka.
Helal arkadaşlar. Aleykümselam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Çetocan ne yapıyorsunuz? Çetocan.
Ben şey zannettim kanka, kapıyı açıp direkt koşacağını zannettim.
Yok yok adam cross'tu.
Sen de geri gelmeye çalıştın. O sıra şey oldu ama vurduk ya.
Vamo vamo.
Hala Madrid.
Dolu yavaş çekeyim. Çeksene kanka.
<laughs>
Ee, buraya atıyorum bir şeyler lazım olan aslında.
Hmm, yok.
Sargola.
Enerji içeceği yakın.
Sar.
Beyler benim kalçamdan şu şeyi alabilir misiniz ya?
Kanka gel bakayım bana doğru.
Tolu abi şunu alsana ya Tolu abi. Şunu alabiliyor muyum ya? Bence böyle bir özellik gelmeli ya.
Bekliyorum.
Salçanda mı? O
Adam şuna girdi sarıda.
He, kal neremde? Blıgımda mı?
Sarıda mı?
Sarıya girdi adam.
Biraz blıgımda gibi
sırtımdan.
Üst katta ikinci kat.
ama.
Bekle Kubi, Kubi. Wait.
Bekliyorum bekliyorum.
Tek oynama kanka.
Şurada iki kişiler.
Elfalko aleykümselam.
Mavide.
Blue Reis hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Okey.
Minak var.
E, helal.
Üst katta diğeri.
Üçler orada o zaman. Üçler yukarıda var.
Birisi yeni, yeni girdi birisi.
Giren, giren nak,
Bir daha
Helal helal
giren nak.
nak.
son bir. Bravo takım
O evdeli abi.
Ee, şu
Abi
bravo.
burada adam vardı.
dört ya.
Ne oldu arkadaşlar?
Guys. Turuncu tarafı adam vardı.
Fight var ha karşıda.
Okey, tamam okey.
Ahmet ofa bas kurban.
Karşı hangara mı geçtiler ya acaba?
Boost falan alayım da.
Aa yukarı gidiyorlar. Bir itli. Turuncuya doğru koştu.
Yeşil markıma çatlı.
Helal.
Ya bu bılgım ne zaman ayrılacak benden ya?
Var. Kanka.
Headshot dedi sol hangarda. Sağlı sollu hangar var.
En sağdan oynayalım isterseniz ikimiz.
Ben sollu oynuyorum turuncuya.
Turuncu tarafı da vardı ha.
Okey. Nak turuncu.
Helal.
Şurada aldım.
Burada da nak turuncu şu anki turuncu.
Helal. Önümde bir tane daha var.
Şuna.
Mark var mı?
Şurada.
Tam markı.
Tam turuncuda. Gittim.
Yok orada değil.
Turuncuda gördüm adam ya. Dikkat et bak. Ya.
Öyle.
Eyvah.
Turuncunun arkasıymış biraz.
Ya.
Ya kanka ne anladın?
Yes.
Gelsenize biraz yardım.
Ağzına flash attım adamın ağzına.
U G U.
Tonlay'ın yağısı nasıl?
Ya adam işaretimde çıktı, tam turuncu değil. Tam orada değil demek istiyorum ben de.
Abi tur.
Abi turuncu nerede? Bak bulutun nerede? Bu adam sana bak. Kanka. Bak. Buradan sıkıyordu kanka.
Nerede o ya?
Eldireren aleykümselam hoş geldin.
Ah.
Ay ne oldu kanka?
A V M son fırtını çektim kanka.
Aa!
Aa.
Ah.
Loot var mı?
Negatif.
Bıst, bıst yok mu ya? Bıst.
Ee, ikiye dört atabilirim bir tane.
Yolun karşısı var.
Kit sıfır.
Hadi oraya da vuralım hızlı hızlı.
Kurban ofa bas kurban. Hadi vuralım.
Hayat bitti, kit sıfır.
Şurada bit- bitirdiler adamı ya.
Onlar yoldan bize gelecek abi.
Dolunay sıktığı için gelmeyecek.
Balış. Nak ya kanka, bir de utanma.
İki itti, iki itti kanka. Vur şunu ha.
Nak kardom nak.
Bu kadar abi.
Değil öldü kardom.
Ölür tabi abi. Bir canı kalmış.
Çok iyi vurdum ama chat'e sor. Chat iyi vurdu mu? Bak N S diyorlar.
İyi vurdu mu?
Abi chat'e sor abi.
Ha bomba patlıyor abi, hadi
Vurdu mu abi?
Chat gerçekten elinizi vicdanınıza koyun.
gidelim oraya.
Ve deyin ki iyi mi kötü mü? İyi uykular Sinan.
Kanka bence.
Ben böyle vuruş yapınca iki gün anlatıyorum.
Araba.
Araba araba.
Araba geliyor sağdan.
Nereden?
Sağdan Tolun'un önünden.
Önümden geçecek.
Dön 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 dararararara. Aa, muz tarlasına girdi.
Şuradan soldu gitti. Bize geliyor.
Takla attı.
Muz tarlasında kaza yaptı. Önümde koşuyor birisi.
Kaza kaza kaza.
Kaza yaptı bir daha. Eve girdi. Ne oluyor lan?
Oğlum öl artık. Canı bir.
Nerede?
Mavi kamyonun arkasında.
Hani lan göremiyorum.
Şurada mark atamıyorum ki. Ha,
Gördüm. Çok iyisin.
Nak.
helal.
Yeşil markta var, bana koşacak şimdi.
Bir smoke atsana kanka.
Let's go takım.
Tamam gerek kalmadı.
Let's go.
Beyler arkadan adam gelecek ha.
Ne
Markat kanka.
Ma mavi line.
taraftan?
Adam sıkıyordu oradan.
Oradan vurmuştuk ya.
Vur ama adam sıktı oradan.
Yok inanmıyorum. Ya kanka kaç yaşında çocuğum.
Tamam kanka. Tamam kanka. Kanka oyna kanka tamam.
<laughs> Kanka sen görürdün kanka.
Kanka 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 ben bak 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 bak.
Aa sıkıyor lan. Pardon.
Heh, hadi.
<laughs> O zaman sağlı tepeye çıkıyorum ben. Size bizim mekanı alın istiyorsanız.
Muz yiyemiyoruz mu abi?
Dön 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 dararararara. Günde kaç tane muz yiyorsun Tol abi?
Ee, buraya drop geliyor.
Ee, en az
En, en az iki muz.
en az iki.
Büyük küçük.
Hı. Orta.
Aa drop atmışlar abi.
Nere?
Ha, diyorum ya. Buraya
Kafanızın üstüne.
Ben arkadakileri oynadım.
Bootcamp'e.
Arkadaşlar bir saniye bak, şu an sessiz konuşuyorum.
Alın abi.
Biraz çillenelim.
Ya adamlar
Bir saniye.
Bakın.
atmış.
Adam üstünde.
Muhtemelen bana adam koşacak. Tamam mı? Ee, o ya hangar tarafındalar ya da bootcamp'e girdiler şu an.
Bootcamp'te fighting.
Ha bak bak bak. Hangar. Aa işaretim işaretim.
Geliyorum geliyorum.
Ben sağdan oynuyorum arkadaşlar. Bundan sonra bağırmadan bu şekilde oynarsak daha rahat bir iletişim kurarız bence. Sağdan yaklaşıyorum arkadaşlar.
Gel abi.
Birazdan önüme çıkacak düşman.
Hayır düşman burada koşuyor mesela.
Bir tane beyaz kıyafetli düşman vardı.
Turuncudan sola doğru. Onu bilemeyeceğim artık. Onu sen halledersin. Bootcamp'in şeyine kadar geldi adam.
Aa işaret yaklaş.
Diğeri de koşmuş.
Tamam o zaman ben de bunların sağından arkasından oynuyorum arkadaşlar, tamam mı?
E S'li. Turuncunun arkası.
Aa ne oldu?
Bu bir taklaya getirdiler.
da arkadan bir yerden muz tarlasının oradan sıkıyor ya.
Kubi abi.
Maymun çok ya memlekette.
İşaretime girdi birisi. Ya Kubi abi nasıl ölüyorsun ya? Kurban olayım ya.
Dedim ki drop'u alayım geleyim.
Abi ama abi ya.
Turuncunun arkası var. Helal.
Lan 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 nasıl? Canı bir. Abi şaka mı bu ya?
Göstermiyor ya buraya. Niye göstermiyor?
Nakladım. O turuncu falan.
M yirmi dört değil mi?
Hayır. Şurada bir yerde.
Farm atayım.
Yeşilde. Şu anki yeşil markımda da var.
Smoke atıyor. Kubiye sıkanlar bana sıkıyor.
Oğlum kulağım kaşındı ya memem. Kulak memem. O smoke'un içine bomba atsana, adam revive oluyor orada.
Yok ki. Hangarın içindeler.
Kulağım memem bu kaşınıyor. O niye cidden zevk mi veriyor? Verir arkadaşlar. Burada her delikanlı böyle oynayamaz.
Hangarın içindeler.
Bir Mert Yılmaz diye bir abi var, o oynuyor böyle.
Nak biri.
Helal.
Bana yakın taraf var.
Bana yakın taraf iki katlı ev mi yoksa hangar mı?
Yok yok hangar.
Tamam. Yapışkan bomba mı? Aha, evde miymiş? Üst kat.
Aman ev de varmış. Üst kat. Hangar dışarı mı çıkıyor?
Sol tarafa doğru geçti.
Yok. Tamam.
Hangar var.
Hangarda nakım vardı, almıştır büyük ihtimal.
Hangar sağlı koşuyor.
Bana koş hangar.
Koştu koştu taşa kadar koştu. Turuncu.
Base geliyor ya. Anasını satayım.
Sana koştu. Evinin altına.
Altında bir kişi daha var.
Evet evet biliyorum.
Bu kim lan? Of ya.
Öyle bunlar. Abi o M K'lı mı gelmiş?
Kanka beni al kanka. Kanka.
Beni vuran M K'lılar ya.
M K'lı bana kadar alan dışına ne koştum be kanka?
Dur dur dur.
Ciddi.
Oğlum bunlar niye alan dışı üstümüze oynuyor ya? Ananı bir sola gel, sola gel.
Ay.
Gel gel gel. gel. Tamam daha vuramaz.
Son kitimi de basayım.
Dola abi sana gelebilir miyim sence?
Alan kapanır gelen. Araba yoksa zor.
Araba yok. Yok koşsam da yetişemezdim ya.
Araba yoksa çakma anlamı yok.
Bir sağla biraz daha çakılıyorum kanka.
Ya uçağınız tövbe.
Ya bu uçak sesi çok fazla la Sanhok'ta hakikaten.
Duyamıyorum ki bir şey anasını satayım ya. Kanka çok yakın geçiyor. Bir de çok yavaş geçiyor ya.
Evet evet. Bence azaltabilirler sesini ya. Böyle bir yüzde yirmi beş minimum.
Beni vuranlar.
En az.
Direkt kapıma gelse keşke.
Yo olmaz da.
Adam var şurada. Markımdan.
Gördüm.
Sağlı koşuyorlardı.
Ama kısmak çok mükemmel olur ya. Ha fight'talar. İşaretimde birisi.
They are fighting.
Sollu at gideyim mi?
Yaklaşabiliriz.
Şak öpeyim mi?
Birisi de işaretimde. Fight'ladılar.
Wipe'ladı mı nakları mı çekti acaba?
Solu koşuyor biri.
Yere düştü onlara.
Markladım o solu koşan. Yeşil markta da vardı. Kayada. Tam yeşil markım kaya. Yeşil markımda minimum üç. Şu kayadaydı çocuk en son. Nerede?
Kanka şu şeyin içine.
Çukurun içinde, smoke'un içi. Kayanın arkasına geçmiş olabilir.
Telefon attım adama.
Tam siper yapmış burayı.
Back atmış galiba buradan ya.
Net back atmış ya. Allah.
<laughs>
Buradan tepeye çıktı kral bu. Tamam mı? Biraz üstüne bakalım, sonra tepeye gidip onu vuralım, sonra diğer takım yeşil. A koşuyor birisi. Birileri. Ben sıkacağım, sen tepeye bak. Ben sıkıyorken
Üçte boş.
üç, dört, beş, üç, dört bile olabilir onlar. Sen tepeye bak abi.
Keşke vurabilsem de.
Ben var ya nak yerim direkt bu arada.
Abi ördek adam nerede ya?
Birini nakladım yeşil markta. Birisi daha nak.
Burada bak kasmış var.
Diğerinde canı bir yeşil markımda. Tepe agresif yapacak bu ateş sesini yüzde yüz ya. Ne oldu?
Tam tepeyi gördüm.
Tamam.
Tepeyi gördüm gördüm. Bu tarafta.
Ördek adamı gördün mü Tolo Ekse he?
Ya nereden açıyorum ben ağzımı ya?
Bir dakika sessiz olun, adamın önünde.
Oldu. Zafer oldu mu?
Helal abi.
Tamam, son bir kaldı. Yeşil mark tarafında üç tane nak aldım. Son bir kaldı. Aa gördüm.
Smoke patladı bak. Aa koşuyor koşuyor koşuyor.
Yeşil markımda koşuyor.
Koşuyor adam.
Orada revive alacak. Mükemmel bir molotof attım.
Bir tane daha.
Molotov bayağı iyi bu arada. on bir. Helal helal helal. G G.
Easy fun.
S S S.
Gel dansımızı yapalım kanka.
Kanka ben oyundan çıktım ya. Nasıl yapacağız?
Kanka ya böyle bir şey olamaz.
Ben seni izliyorum ama. Evet. Dansını et.